Merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya ben geçiyordum da anahtarlığı merak ettim.
Oo, her merak eden böyle gelirse ayvayı yedik.
Ha?
Şaka şaka bak, görünür bir yere astık şurada.
Çok güzel olmuş, çok yakışmış.
Evet, kaybedenin gözüne çarpar da bulur diye düşündük.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
Buyurun.
Teşekkürler.
Evet, ne içersiniz?
Ben bir kahve daha alayım.
Hemen geliyorum.
Bu çocuk kim?
Adayımız.
Teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sefer neyi buldunuz?
Yok yok, bu sefer bir şey bulmadım. Kahveyi çok beğendim de bir tane daha içeyim dedim. Bir de anahtarlığı merak ettim.
He, kahve bahane diyorsun yani.
Ha?
Ee, anahtarlığına iyi bakıyoruz.
Teşekkürler. Kahve çok güzel. Şey, Beşiktaşlı mısınız?
Evet ama fanatik değilim.
Yakında olursun.
Efendim?
Ee, bir gün maçımıza davet edelim sizi.
Ya ikimizin gelmesi zor olur. Yani patron biraz kızabilir.
Ha. Yani nasıl istersen. Yani nasıl isterseniz.
Ama haberleşiriz.
Tamam. Biz bu hafta deplasmandayız. Haftaya içerideyiz.
Yani deplasman ne demek? Böyle offside gibi bir şey mi?
Yok yok. <laughs> Şey, maçın karşı tarafın sahasında oynanması demek.
Ya kim bulduysa onu ne iyi etmiş. Yani o maç günü o stadın etrafında bir trafik oluyor.
Yani bir hafta içeride, bir hafta dışarıda oynuyoruz.
Siz hep gidiyor musunuz?
Yani görevimiz.
Aa, görevli misiniz?
<laughs> Yok. Sevdamızın peşindeyiz.
Anladım.
Müsait olduğunuz bir zamanda e, sizi semtte gezdirmek isterim.
Olabilir. Seve seve.
Tamam o zaman. E, deplasmandan dönünce şairlerde buluşalım.
Şairler?
Park.
Park, çocuk parkı mı?
Yok. Şairler Parkı.
Şair misiniz?
<laughs> Yok ama bu gidişle olacağım galiba.
Efendim?
Hiç. <laughs> O zaman Şairler Parkı'nda deplasman dönüşü buluşuyoruz.
Anlaştık.
Teşekkür ederim. Ya ben müsaadenizi isteyeyim ufaktan. Kahveyi de içemedim.
Olsun, bir dahakine içersiniz.
Geleceğim söz. Çok teşekkür ederim. O zaman e, maç dönüşü Şairler'de buluşuyoruz.
Anlaştık.
En güzel Beşiktaş'ın çocukları sever.
Efendim?
Hiç. Öyle bir içimden geldi.
Hı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne zamandır çay içmedim. Bana bir çay alsana.
Niye yukarıda yok muydu?
Ya var da çok açık veriyorlar. Ben oldum olası açık çay sevmem zaten.
Dede ne enteresan adamsın ya.
Ah! Zamanında oldu be evlat.
E çay içecektin.
Bir dahaki sefere babaannene selam söylemeyi unutma.
Aleykümselam. E çay alacağına babaanneme gitseydin ya.
Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Hayırlı işler. <laughs> Görüşmek üzere. Ah dedi.